Değerli avcı ve atıcı dostlarımız, Ören Silah Sanayi tarafından üretilmiş olan kinetik sistem av tüfeğinin bu kez de farklı şekillerde sıkması için buradayız. Sıktırmak için buradayız. Sizlerin huzurunda tüfeğimizi farklı pozisyonlarda sıkmaya ve sıktırmaya çalışacağız. Öncelikle tüfeğimizin kendimize ait olduğunu gösterelim. Farklı bir tüfekle yine atılıyor olabilir. İleri sık, ileri, ileri, ileri.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüfeğimizin kalitesi ortada.
Tepende, tepende.
Evet arkadaşlar, e, tüfeği herkes yapar. Ama en iyisini Ören Silah Sanayi yapar. Bu tüfeğin üzerinde otuz beş yıllık deneyim var. Babalarımızın desteğiyle. Var mı bundan iyisi çalışan?
Tüfeğimizi son kez de suya atarak dağılımını görelim. Ve atışımızı sonlandıralım. Gördüğünüz gibi değerli dostlarımız, tüfeğimiz bütün pozisyonlarda sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Çalışmasına da devam etmekte. İnşallah farklı videolarla tekrardan karşınıza çıkmak için e, birlikte olacağız.